Site çocuğu Ahmet. Undertale oyunlarını oynayarak kötü bir zaman geçirme vakti. Hey. Hey site çocukları. Selamünaleyküm ve bugün Undertale modlarını oynuyoruz. Bakın bir değil, iki değil, üç tane mod oynuyoruz. Çünkü hepsinin tek bir şarkısı var. Ama Undertale modları. İlk Napstablook, bu hayalet. Ee, Undertale'da yoldan geçmemize izin vermeyen üzgün bir hayaletti ve müziği seviyordu. Ve bunu diyordu savaşta. Oynamak istemiyordu. Evet, direkten başlıyorum ben. Baş, diğer hangi karakterler var onları görmek istiyorsanız sonraya kalmanız lazım. Söylemeyeceğim öyle pat.
Three, two, one, go!
Bu oyundaki müziği bilmiyorsanız. Yeah. Bu müziği çok seviyordum oyunu ilk oynadığımda. Yeah, iyi başladım. Sıfır mis. Yeah, hadi. Hadi Napstablook, üzgün hayalet. Megalomania. Sıfır mis. Hayır. Sıfır mis'e geçerim sanıyordum. Bir de bunun bir kardeşi vardı. Kızgın bir mankendi. Undertale'ı bilmiyorsanız bence bilmelisiniz.
Biru biru bu biru biru pa bi pa pa. Biru biru pa biru biru pa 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 pa. Wow. Yeah. Yeah. Çok güzeldi. Şarkı üç dakikaydı. Beklediğimden daha uzun çıktı. Free, free play yok. Free play'e bakacaktım. Free play yok. O zaman diğer şarkıya geçelim. Hadi. İkinci şarkı. İkinci mod. Sizce hangi karakter geliyor işte? Hayır, Sans değil. Sans değil. Sans'ı düşünmeyin. Kapakta Sans varmış. Sans değil. Papyrus. Papyrus. Papyrus bu herif. Papyrus. Sans değil. Niye oraya Sans'ı koydunuz? Güzel bir giriş yapacağım. Niye? Down to the bone. Bu oyun kasabilir. Ondan kötü olabilir. Çiki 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 pum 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 pum. Evet, tamam. Ben muhteşem Papyrus. İkinizi de yakalayacağım çünkü insansınız. Ve e, almam gereken her şeyi alacağım. Oyun, oyundaki gibi. Saygı, mil, e, popülerlik. Beb Bob. Undertale tarzı konuşuyorlar. Sonunda Royal savaşçılara ka- Şarkı mı? Şarkı mı söylemek istiyorsun? Beb Bob Bab. O zaman eğer seni yakalamak için güzel mi güzel şarkılar yapıyorsa o zaman olsun. Ama seni uyarayım insan. İyi. Ben muhteşem Papyrus her şeyde iyiyimdir. Şarkıda bile. İzleyin ve öğrenin insanlar. <laughs> Tam oyundaki gibisin.
Three, two, one, go!
Bu oyundaki şarkısı değil. Oyundaki şarkısı olabilir ama remixli hali. Bak böyle bir şey demiyordu.
Yapabildiğin en iyisi bu mu? Kız arkadaşın şeyini Kız arkadaşın şeyini çalmış Sans. Ondan kız arkadaş sinirli. Sans orada uyuyakalmış. Kız arkadaş bence Sans'a bir şey yapma. Sans ne kadar güçlü biliyor musun sen? Bak. Kastı. Benim suçum yok. Wow. İnşallah bana spagetti yedirmezsin Papyrus. Spagettin iğrenç. Şaka yapıyorum. Seni çok seviyorum. Oyundaki en komik karaktersin. Sans daha komik. Kız arkadaş sen de hiçbir şey yapmadın ha. Ne? <laughs> Bu kadar mıydı? Wow. Beklediğimden daha kısaydı be Papyrus. O zaman diğer karaktere geçelim ve benim oyundaki en sevdiğim kara- karakter müziği bu karakterde. Bak müziği dedim. Karakteri en sevdiğim karakter değil. En sevdiğim karakter Sans. Şimdi ona geçelim. Evet. Üçüncü kişiye geçtim. Wow. Wow. Yo yo. Friday Night Funkin'. Mettaton. Mettaton. Yeah. Mettaton. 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 Seni yıldız. Ve bu senin kız olduğunu oyunda savaşta öğrendim. Yoksa seni erkek sanıyordum çünkü oyunda sesler yok. Ama bir kez konuşmuştun ve senin kız Metal Crusher. Yes, müziği çok güzel. Bayılıyorum. Mettaton. Ellerim çok terli ya.
Three, two, one, go!
Aha. Ne oluyor be? Dur. Ne oluyor? Basıyorum şey oluyor.
Three, two, one, go!
He, bu oyundaki şeye gönderme. Mettaton eğer yanlış yaparsan senin canını götürüyordu. Ama ben yanlış yapmıyorum. Bir de Frisk oldum, fark ettiniz mi?
One, go!
Bakın ben bir şey yapmıyorum. Oh. Oh, oh, oh. Mettaton zorlaştın. Tek televizyon yıldızı sen misin? Yer altında. Püh. Ha. Bu kadar mıydı? Başka bir Undertale şarkısı. Evet. Ee, sanırım bu kadardı. Aa. Hiç beklemediğim gibi çıktı ama Mettaton bir yıldız. Ne diyebilirim ki? Hmm. Ah. Tamam. Ya daha fazla şarkı yok.
Site çocuğu Ahmet.